Değerli takipçiler, kıymetli dostlar, merhabalar. Nasıl otomobil ithalatı yapabilirim? Yurt dışından otomobil ithalatı yapmak konulu bu videoma hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz otomobil ithalatı distribütörler tarafından yapılabilen, kolayca yapılabilen bir ithalat. Distribütör değilseniz neredeyse birçok şarttan dolayı imkansız hale getirilmeye çalışılan bir alan. Peki bunu yapabilenler nasıl yapıyor diye soracaksınız. Şimdi bireysel anlamda senede bir defa hakkınız var ve belli bir maliyetleri karşılamanız lazım. Bunlar neler? Bir kere gümrüğe geldiğinde, getirdiğinizde Türkiye gümrüklerine otomobili buldunuz yurt dışından, getirdiniz Türkiye'ye, Avrupa'dan bulduğunuzu düşünüyorum. Çünkü diğer ülkelerden, Çin'den elektrikli araba buldum getirebilir miyim? Bunları unutun. Bunları yapamazsınız. Çin'den elektrikli araba getiremezsiniz. Amerika'dan bilmem ne araba yani getiremezsiniz. Bu sizi aşar. Bunları yapmayın. Yani ne yapabilirsiniz? Avrupa'dan araba buldunuz, getirdiniz. Bunu yapabilirsiniz. Senede bir defa bireysel olarak hakkınız var. Getirdiniz. Yaklaşık gümrüklerde 15 bin dolar, 15 bin euro civarında masrafınız var. Bu masrafı karşıladığınız bir takım belgeler var. Bu belgelerin neler olduğunu ticari alanla beraber anlatacağım. Aynı şey de sizin için geçerli bireyselde. Burada sadece neye bakmanızı istiyorum ben? Bireysel olarak bir tane hakkınız var ve masraflar konusu o kadar. Geri kalan her şey ticari ile aynı. Gelelim ticari konusu. Ticari olarak yapmak istiyorum. Bir galericiyim ben. Lüks otomobiller getirmek istiyorum. İşte Porsche, Range, Mercedes, Lamborghini, değil mi? Yani bunları getirmek istiyorum. BMW, bunları getirmek istiyorum. Ne yapmalıyım? Şimdi değerli arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçiler. Bunların Türkiye'de distribütör olduğu için, bunlardan da gümrük idaresi bilgi verdiği için dolayısıyla da sağlam yapmanız gerekir bu işi. Sağlam yapmanız için de yurt dışı ayağınızın sağlam olması gerekir. Yani bu arabanın bir çalıntı olmaması lazım. Çünkü Interpol, gümrük idareleri bunlarla anlaşıyor ve bunlar soruşturma sonucunda ortaya çıkar. Çalıntı olmaması gerekir. Yıl itibariyle şu an 2025 modeli getirebilirsiniz. 2024 model arabayı 0 kilometre bile olsa 4. aydan sonra getiremezsiniz. Son 4 ay üretimde olması gerekir. Dolayısıyla siz bu şartları sağlamanız lazım. Yani siz 2024 model arabayı getirebilmeniz için önce arabanın 2024'ün son 4 ayında üretilmiş olması ve 2025'in de son 4 ayına kadar ithalatını yapabiliyor olmanız lazım ki getirebilirsiniz. Öbür türlü diğer zaman dilimlerinde 2024 model arabayı sıfır da olsa, yani 0 kilometre de olsa hiç kullanma getiremezsiniz. Yasak.
2025 model arabayı getirebilirsiniz 2025 yılı içerisinde. Tamam. Model yılı itibariyle böyle. Model yılı konusu bu. Bir de eşyanın kıymet konusu var. Şimdi ben yurt dışından ucuza buldum, 20 bin euroya buldum getiririm. Yapamazsınız. Getirseniz bile olmaz. Çünkü birincisi yurt dışında bayi zararına mı sattı size bunu? Hayır, imkansızdır. Oradaki bayi faturasını mutlaka edinmeniz lazım. Yani bayi faturası zorunluluğu yok ama bunu edinmeniz lazım ki kıymetleri görebilirsiniz. Çünkü burada distribütöre sorulduğu zaman distribütör siz 80 bin euroya da getirseniz 110 bin euro fiyatı var bu arabanın dediği zaman aradaki o 20-30 bin euroluk farkın cezasını ödersiniz 3 katı. Dolayısıyla da bu tarz cezalarla karşılaşmamanız için distribütör sizle uğraşacak. Yani bunu ithal etmenizi istemeyecek haliyle. Dolayısıyla da siz kendiniz mümkün olduğunca garanti almanız lazım. Onun için bir, arabanın kıymetini garanti almanız lazım. Bunun için ne yapacaksınız? Yurt dışından gerekirse konsolosluk onaylı faturalarınız, konsolosluk onaylı bayi faturalarınız, konsolosluk onaylı yurt dışında tescil edilmediğine, ruhsat çıkmadığına dair belgeleriniz. Bunların hepsini hazırlamanız gerekiyor. Bunlar kıymetli. Gümrüğe geldiniz. Burada da yaklaşık olarak TS maliyetleri çok yükseldi. Artık eskisi gibi değil. Dolayısıyla da TS maliyetleriyle beraber yine bir 15.000 euroyu gözden çıkarmanız gerekir. Araba başı 15.000 euroyu gözden çıkarmanız gerekir. Hani orada dolayısıyla da çünkü bu yazışmalar, uzun süreçler, cezalar, bunlar hep karşılaşılacak şeyler. Çünkü siz zor bir alanda mücadele etmeye çalışıyorsunuz. Dolayısıyla geri kalan her şey çözülecek konular. Yani TS'den karayolu uygunluk yazısı alabilirim. Onda bir sorunumuz yok. Bunları yapabiliyoruz. Ruhsat çıkarmada yardımcı olabiliyoruz. Bunlarda bir sorun yok. Şimdi ÖTV ödemeden gümrükten ithal etmeniz önemli. Bunun için ne yapmanız lazım? Artık 2025 yılı için 140 milyon teminat vermeniz lazım. Nereye? Maliye Bakanlığı'na. Şimdi onun belli şartları var. Bir, işte otomobil ithalatı mutlaka yapabilir. Ticaret Sicil Gazetenizde olması gerekiyor. 2 yıldan fazla fiilen faaliyette olmanız gerekiyor. 5 tane işçi çalıştırmanız, 5 kişi çalıştırmanız gerekiyor. 140 milyon teminat vermeniz gerekiyor ve ürünlerin Avrupa'dan gelmesi, ATR dolaşım belgesiyle gelmesi gerekiyor. Veya Güney Kore'den Güney Kore menşei şeklinde gelmesi gerekiyor. Çok detaya girmiyorum burada. Neden bu ülkeler? Çünkü o ülkelerle bizim ticaret anlaşmalarımız var. Ticaret anlaşması olmadığı ülkelerden araba getirmek imkansıza yakın. Yapmayın. Zaten yapamazsınız. Mahvolursunuz. Ne dedik? Bir, sizin bulduğunuz kıymet geçerli değil. Distribütör ne derse o.
Yurt dışından evraklarınız sağlıklı ve sağlam olmalı. Konsolosluk onaylı olmalı. Böylece distribütörün bile önüne geçebilirsiniz. Sağlam bir gümrük müşaviriyle bunlarla mücadele edebilirsiniz. Bunlarda bir sorunumuz yok. 140 milyon teminatı buldunuz. Yurt dışında gerekirse bir şirket kurdunuz. Orada arabayı satın aldınız. Türkiye'ye sattınız. Türkiye'de ithalatını yaptınız. Bu kadar. Türkiye'de yalnızca biliyorsunuz Yeşilköy Otomobil İhtisas Gümrük Müdürlüğü'nden yapılabiliyor bu. Gümrük Müdürlüğü'nden yapılabiliyor bu. Başka gümrüklerden yapamazsınız. Tek bir gümrük. Evet. Otomobil ithalatı bu kadar. Sorularınız varsa mail adresimi aşağıya bırakıyorum. Oraya mail atabilirsiniz. Teşekkürler.